Merhabalar, 22 Mart 2022 Salı bugün, hoş geldiniz arkadaşlar. Dün akşam Powell'ın konuşması vardı. FED Başkanı Powell konuştu. Sabahki yayında bahsetmiştim size zaten konuşacağından. Ne dedi? Valla bol bol sıkılaşmadan bahsetti. 0.25 değil 0.50 arttırma ihtimalimiz var dedi. Gerekirse daha da fazla arttırırız dedi. Hani ne gerekiyorsa dedi onu yapacağız dedi. Mümkün mertebe 0.50 ile gideriz. Birkaç tane olur, fazla olur. Yani hep böyle sıkılaşmaya yönelik piyasayı sıkacak, sıkılaştırmayla alakalı mesajlar verdi. Yani çok böyle şahin durdu, öyle söyleyeyim. Şahin bir FED Başkanı gördük dün akşam Powell'ın konuşmasında. Sonrasında piyasa döndü. Şimdi zaten herhalde Powell şunu kastetti. Geçen hafta 0.25'lik bir faiz artışı geldi FED tarafında. Faiz artışı geldi ama hani piyasalar coştu gitti. Çok da tınmadı. Bahsediyordum size zaten, çok da tınmadı. Baya böyle uzun zaman sonra Nasdaq'da dahil olmak üzere Amerika borsalarının tamamının yukarı çıktığını gördük. %8 haftalık kapanışı, yani %8-8,5 civarında artışlarla filan kapadılar bunlar. Powell da tabii dün yaptığı konuşmada ya aslında biz çok şahiniz, piyasa böyle anladı ama aslında biz çok şahiniz, hiç de öyle anladığınız gibi güvercin bir duruş sergilemedik dedi. Genelde tam tersi oluyordu. Ne oluyordu? Genelde FED toplantıyı açıkladıktan sonra böyle şey oluyordu, yani sıkı bir duruş piyasa fiyatlıyordu ama sonrasında Powell konuşuyordu. Powell'ın konuşmasıyla piyasalar böyle güvercin rolüne bürünüyordu. Genelde o güvercin rolünü, mavi boncuk dağıtan rolünü Powell üstleniyordu ama dün tam tersi oldu. Powell tam tersine, o mavi boncuk dağıtan Powell gitti, yerine baya baya böyle şahin, hatta böyle şahinleşen bir Powell gördük. Piyasaların yönü de bir anda dönmüş oldu ve dolar endeksi çok ciddi arttı arkadaşlar. Şu anda şöyle söyleyeyim, dolar endeksi bu konuşmanın ardından tabii piyasa çok sıkılaşacak, işte FED daha fazla faiz artıracak, dolar çok değerli olacak kardeşim, dolar çok değerli olacak diyor dünyada. Dolar da yukarı çıktı. 98.83 şimdi sabah saati itibariyle. Yani 99 sınırına dayandı. Hızlı bir çıkıştı. 0.34'lük bir yükseliş kaydetti. Biraz daha böyle şey yapabilir. Birazcık gevşer yani aşağı doğru herhangi bir açıklama gelmezse bunun arkasından. Piyasalarda dün akşam düştü ama bu da bir parça böyle bir iki gün burada kaldıktan sonra toparlanma sinyalleri verecektir arkadaşlar. Şimdi kriptolara baktığımız zaman kriptolarda Bitcoin 42 bin doları geçti. Hani 42 bine gidememiş, dönmüştü en son. Şimdi 42 bini geçti. Ethereum 2986 3000 doların sınırına dayandı. Yani bütün kriptolarda bir yukarı yönlü ufak bir hareket var. Hareketin devamının gelip gelmeyeceğini tamamen yani seviyeleri takip ederek bakmak lazım. Çünkü ağır gidiyor bu tarafta, yani hızlı bir yükseliş görmüyoruz. Kripto yukarı götürecek de çok aman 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 böyle büyük olumlu güzel haberler yok. Var, geliyor ama hani çok ciddi bir şey yok. Şu anda bu kadar da ortada risk varken, yani Fed Powell'ın konuşması bu kadar şahinken, Fed faiz artırıyorken, Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken kriptolar için gerçekten iyi bir haberler gelmesi lazım. Yani işte regülasyon haberleri olur, kullanıma açıldı haberleri olur gibi gibi böyle haberler gelmesi lazım ki biraz daha yukarı gitsin. Şu anda en azından yatırımcılar burada ufak ufak yukarı çıkarmayı tercih ediyorlar. Aşağı gitme potansiyeli bana göre hala var. Taşıyor. Birazcık daha gitse bile aşağı bir şekilde dönecek diye düşünüyorum. Neden? Çünkü riskler çok fazla. Evet arkadaşlar, gelelim içeriye. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin şimdi bugün resmi gazetede son dakika haberini vereceğim size. Resmi gazetede KKM hesapları ile ilgili yeni bir düzenleme yapıldı. Detaylarına gireceğiz. Hatırlarsanız ya son birkaç yayında şundan bahsediyorum size. KKM'lerin vadesi bu hafta itibariyle doluyor. Yani yanına yeni bir şeyler koymaları lazım. Yani yeni bir şeyler gelmeleri lazım ki devam edilsin. Yani o hesapta mevduat hesaplarının devam ediyor olması lazım ya da yeni girişlerin bir şekilde hızlanıyor olması lazım dedik ve resmi gazetede yeni bir şey yayınlandı. Yeni bir düzenleme yayınlandı. Şimdi ondan bahsedeceğim size nasıl bir düzenleme olduğundan. Ondan önce şunu söyleyelim. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin son zamanlarda her gün hemen hemen, hatta günde iki defa son bir hafta 10 gündür sürekli görüşmeleri ve konuşmaları var. Her yerden bir açıklama geliyor. İşte bir sürü yere gidiyor. Mesela yurt dışı seyahatleri vardı, Londra seyahati vardı. Oradan döndü geldi içeriye. Dün de yine şey yaptı, başka bir yerde konuştu. Artık hani gerçekten takip edemiyorum ama içeride bir yerde konuştu. Bakayım nerede konuştu? Şu anda göremedim. Neyse, şu anda göremedim. Şöyle ne dedi? Yani diyor ki yatırımcılar diyor Türkiye'ye gelsin diye koşacağız diyor. Koşacağız. Londra'da, Paris'te, Körfez'de, Japonya'da, Afrika'ya da gideceğiz diyor. Onları buraya getireceğiz diyor. Yani böyle koşturma var ya, işte Londra'ya da gideceğiz, işte Körfez'e, işte bir bakıyorsunuz mesela Katar'dayız, bir bakıyorsunuz başka bir yerdeyiz filan. İşte yatırımcıları getirmek için diyor ne gerekiyorsa yapacağız diyor. Daha önce de biliyorsunuz yani işte sürekli gelen arka arkaya yayınlarda sizler de takip ediyorsunuzdur yaptığı açıklamalarda. Yani Her yerden yani ne geliyorsa gelsin yani. Her yere gideceğiz, her yerden yatırımcı getirmek istiyoruz buraya. Hatta bürokrasinin hiçbir şeyi yok. Bürokrasiyi alaşağı edeceğiz. Yani alaşağı edeceğiz derken hani ne gerekiyorsa yıkacağız yani. Bürokrasiyi de yıkacağız gerekirse. Yatırımcının önünde duracak bütün bürokrasiyi yıkacağız anlamında tabii söylüyor. Tabii bunlar hani çok şey yani gerçekten konuşurken dikkat edilmesi gereken şeyler. Bu arada dün Şanlıurfa İl Danışma Meclisi'nde yapmış bu konuşmayı. Sonra dedi ki Türkiye aldığı önlemler, ortaya koyduğu dirayetiyle bölgemizin gücü olmaktan çıkmış, dünyanın en güçlü ülkelerinden, sözü dinlenen ülkelerinden, masada olan ülkelerinden biri haline geldi. Yani bu ve buna benzer. Hani yorum yapmak istemiyorum. Gerçekten üzerine çok yorum yapmak istemiyorum. Gönül tabii, gönülden neler geçiyor böyle hakikaten. İnsan tabii istemez mi hakikaten böyle hani o konumda olalım filan. Ama hani oraya da gideceğiz, buraya da gideceğiz, şuraya gideceğiz. Madem her yere gidiyoruz bu kadar, çünkü gerçekten çok büyük bir mücadele var bu anlamda KKM'lerle birlikte. Çünkü içeri döviz para sokuyor olmamız lazım. Yani yabancı geliyor olması lazım. Derken bugün resmi gazetede KKM'lerle ilgili yeni düzenleme arkadaşlar, hemen oradan buraya bağlıyorum. Şimdi toparlıyorum. Yeni düzenleme aslında şunu söylüyor. Bir, şu anki hesaplar devam edebilir şeklinde, hani şu anda bunun içine girdiniz, devam ediyorsunuz. Ama asıl önemli konuyu söyleyeceğim size. Biliyorsunuz Yuvam diye bir hesap var. Yuvam. Kimler bundan faydalanıyordu? Gurbetçiler, yurt dışındaki Türkler, gurbetçi vatandaşlarımız faydalanıyordu. Şimdi oradan da pek bir bilmiyorum, hani rakamlar ortada olmadığı için hani oradan da bu kadar para geldi diyemiyoruz. En son hesaplamaya göre toplamda 570 milyar TL vardı hesaplarda ama şu anda en son durumu bilmiyoruz. Bir de altın hesabı var, yani bunları ayıracak şu anda elimizde net bir bilgi yok arkadaşlar. Yeni düzenlemeye göre artık sadece gurbetçi vatandaşlar değil, gurbetçilerimiz değil, kim var kim yok, yani yabancı, yani para getir. Nasıl getirsen getir. Yani paranın gelmesi önemli. Döviz gelsin. Yeşillensin ortalık böyle. Nasıl diyeyim? Hani bir tane şarkı vardı. Yine yeşillendi fındık dalları. Evet evet, o cins bir şey. Yani işte ona benzer bir şey. Yeşillensin ortalık. O yeşiller böyle gelsin. Paralar gelsin. Buna ihtiyacımız var. Neden? İşte bu modeli götürebilmek için ihtiyacımız var. Dolayısıyla da yurt dışındaki yatırımcıya da sen getir dövizini buraya koy bu hesaba. Biz sana kur farkı vereceğiz. Kur farkını vereceğiz. Yani dolar yükselirse bak kur farkı alacaksın. Faiz de vereceğiz. Yani buradan eli boş çıkman imkansız. Faiz artı kur farkını veriyoruz. Dünyanın neresinde var böyle bir şey? Dünyanın neresinde var?
Neyse, bu böyle bir çalışma. Ne kadar işe yarar yaramaz bunu zaman gösterecek. Ama önemli olan şu, buradaki bu yapılan çalışmada görüyoruz ki olası, çünkü ne dedik, bu paranın KKM'den kur korumalı mevduatta çıkma ihtimali var. Çünkü oturacaklar, bakacaklar, hesap yapacak vatandaş, yatırımcı. Diyecek ki ben bu kadar para almışım ama enflasyon bu kadar. Yani enflasyonum benim diyecek işte resmi enflasyonum %55, kendi enflasyonum %100. Ama bana getirisine işte bakıyorum getiri beni karşılamamış, yani faiz artı üzerine %3 4 almışım. Bu beni karşılamamış, o zaman ne yapacak? Ya ben hani buradan bir çıkayım diyecek ve çıkmak isteyecek. Yani burada bir kitlenin çıkma ihtimali yüksek görünüyor. Bunun içerisinde altın hesapları var. Ondan sonra yuvam hesabı, şirketler var, tüzeller var. Yani sonuçta yurt dışında da tüzeli olsun, bireyseli olsun, ne olursa olsun yeter ki getir paranı buraya bırak diyor. Bu arada olan çıkışların aslında devamı niteliğinde yenilerini sokma amaçlı ve tabii ki çok ciddi paraya ihtiyacımız olduğunu, artık hakikaten elimizin çok zorlaştığını düşünüyorum. Yani hakikaten o hani zurnanın zırt dediği yer neden? Bakın son zamanlarda mesela dolardaki aşağı yönlü baskılamanın da artık hani söylüyorum, sürekli konuşuyoruz bunu. Hakikaten çok zorlanıyor Rus şu anda sistem bunu aşağı götürmek için çok zorlanıyor. Gönül isterdi ki, söylüyorum hani onlar adına, gönül isterdi ki dolar 14.50'nin altında kalsın. Çünkü KKM'ler dönüyor bu haftadan itibaren, ekstra paralar ödenecek. Ama enflasyon çok yüksek ve hani neticede 15'e gitti dolar ama 15'ten bir satış yedi işte, yani satış yiyip düştüğü yer 14.80'ler, işte 14.80 bandında geziniyoruz. Yani 14.5'ları bırakın, 14.60'ları bile görmedik. 14.70 ve üzerinde kalmaya devam etti. Yani dolar yukarı sinyal veriyor. Artık aşağı baskılamalarda elimiz çok zayıf arkadaşlar. Bu da hani Bakan Nebati'nin yaptığı bu açıklamalarda elimizin aslında ne kadar para ihtiyacımızın olduğunu, ne kadar elimizin zayıf olduğunu da bir anlamda bize gösteriyor. Hakikaten hiç durmuyor. Her gün bir yerde konuşma, yatırımcılarla, yurt içi, yurt dışı vesaire vesaire. Çünkü gerçekten son derece faal ve son derece her gün her gün yeni bir açıklama var. Gerçekten olay açıklamalar, gerçekten olay açıklamalar. Mutlaka sizler de benim gibi takip ediyorsunuzdur diyorum. Şimdi dolardan devam edecek olursak dolarda doların yeri, yurdu, yönü belli arkadaşlar. Bu Allah'ın emri, buradan gideceği yer belli. Ha bu arada konutta KDV, onu da ilave edeyim. Dün bir tane şey çıktı. Böyle Bir haber çıktı. Böyle bir düzenleme bekleniyor şeklinde. Konutta KDV 150 metrekare üzeri olanlarda işte 150 artı 151'in biri %18 olacak. Yani şöyle kısaca şöyle düşünün. 150 metrekare üzeri evlerde %18'lik KDV %1'e düşüyor gibi düşünün ama o kademeli şekilde yapılacak. Düzenleme tabii ortada yok. Böyle bir şey sadece konuşuluyor şu anda. Bu bir de tapu harçlarına yeni düzenleme gelecek. Neden yapıyoruz bunu? Söyleyeyim size neden yapıldığını. Çok net fiyatları düşürür mü diye. Hatta dün akşam Bahar Feyzan'la bir yayındaydık. Orada da bayağı içerikli böyle detaylı detaylı anlattım. Bu düzenleme işe yarar mı gelirse diye. Vallahi arkadaşlar bu daha önce denendi. Bakın konutta KDV indirimi geldi. Şöyle düşün, sadece sıfır konutlara geliyor bu KDV indirimi ve 150 metrekare üzeri. Bir kere kaç kişi 150 metrekare üzerinde ev alıyor Allah aşkına? Nerede öyle saray gibi evlerde oturmak? Fiyatlar aldı başını yürüdü gitti. Millet 2+1'lere 1+1'lere geçiyorken, yani 100 metrekarenin altında evler satılıyorken 150 metrekarenin üstü alan kaç kişi var? Genelde Anadolu'da satılıyor genelde bu metrekare evler. Ve yani olursa oraya ve vatandaşa, bana göre vatandaşa yansımayacak bir düzenleme olacak bu. Neden yansımayacak? Daha önce de yapıldı ve yansımadı. Bu genelde üreticiye yansır. Yani konut üreticisi, yani müteahhide faydası olur. %18 yerine %1 KDV keser. Yani bak KDV düştü, ben sana bu fiyatı indireyim diye ben bir şey bugüne kadar rastlamadım. Çok açık konuşayım. Rastlamadım öyle bir şey. Bu nedenle etkisiz eleman olarak görüyorum ve hani bir şey üreticiye, inşaatçılara burada bir şey durumu var. Avantaj, KDV avantajı sağlama durumu var. O da belirli bir kesime sadece sağlıyor. Vatandaşa ben bir faydası olacağını, fiyatları aşağı getireceğini düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. İkincisi tapu harcı. Tapu harcı indirilsin. Ya tamam, tapu harcı indirilsin de ya da %2-2, toplamda %4 ödeniyor. Kardeşim tapu harcı indirildiği zaman ev fiyatları mı düşecek? Düşmeyecek ki. Tam tersine yükselecek. Neden sen talebi canlandırıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel gel diyorsun. Bak tapu harcı o kadar düştü ki diyorsun. Bir an önce tapunu yap al diyorsun. Bir anda tekrar talep yükselecek. Tam tersine arzı arttırman lazım. Sen talebi arttırmaya yönelik hamleler yapıyorsun. Hiçbir işe yaramaz. Tam tersine fiyatları yukarı çıkartır. Bizim farklı metotlara ihtiyacımız var. Bunu Twitter'dan da yazdım. Neye ihtiyacımız var? Arzı arttırın kardeşim. Yani üretim artsın. Ondan sonra ucuz arsa. Ucuz arsa bulun, getirin. Yani ucuz arsa verin. Ucuz arsa maliyeti de çünkü çok yüksek. Nasıl sağlarsanız sağlayın bunu artık. Nasıl yaparsanız yapın ama ucuz arsa verin. Ondan sonra üretimi destekleyin. Yabancıları sınırlama getirin. Yani yabancılar buradan çok ciddi bir alım yapıyor yani. Hiç kusura bakmasınlar ajantalar, şunlar bunlar.
Hani iyi güzel de mesela onlar da bizi ihracatçı sayın falan diyorlar inşaatçılar. Yok yani, yok yani içeride şu anda üretim yok yani, kusura bakmasın, biraz beklesinler, öncelik bizim. Öyle değil mi? İşte onun için bunun yanına bir sürü bir sürü şey konulabilir. Yani şu yapılan uygulamanın hiçbir konut fiyatlarını düşürmesiyle ilgili bir anlamı olmayacak. <laughs> Desteklemiyorum. Yani desteklemiyorum. Çok bir anlamı yok. Ha, önce bunları yapsınlar, sonra düşürsünler. Yani önce bir üretim yapalım, bol bol ortaya koyalım, ondan sonra düşürsünler. Malzeme maliyetlerine, malzeme inşaat maliyetleri ne kadar çok yüksek. Oraya bir şey yapın. Oraya bir şey yapın. Ne yapın? Mesela çimentocular yurt dışına gönderiyor. Yani hep yurt dışına gönderiyor, bize vermiyorlar. Dolayısıyla hani içeri hep ikinci öncelik oluyor. İhracat yaptıkları için, para soktukları için bir şey de denmiyor. Yani önce içeriye öncelik verilsin. Mesela yurt dışı ihracatı da o zaman sınırlandırsın. Çünkü içeride önce bir üretimde destekliyor olman lazım gibi gibi ben bir sürü şey sayabilirim. Fiyatları düşüreceksek bir sürü yapılacak iş var. Yani bunlar son yapılacak şeyler arkadaşlar. O kadarını söyleyeyim size. Neyse. Şimdi bugünlük bu kadar. Altını da değinelim. Altın 1935 dolar. Dünkü seviyeyle aynı, hemen hemen bir parça yükseldi dün öğleden sonra. Powell konuştu. Şahin Powell konuştuktan sonra biraz altında gerileme oldu. Ama sonradan çıktı. Neticede baktığımız zaman çok da aman aman bir iniş çıkış yok. Dünkü öğleden sonraki seviyeyle hemen hemen aynı duruyor. İşte 1935 dolar seviyelerinde seyrediyor. Dolar da 14.80 civarında. Petrol yükseliyor maşallah, gidiyor. 118 dolar şu anda. Niye yükseliyor? İşte yani belli, nedenler belli. Rusya-Ukrayna savaşı, Suudi Arabistan'ın petrol rezervlerinin ya da işte o rafinerilerinin söyleyemiyorum vurulması. Çünkü oraya da bir saldırı oldu. Ondan sonra arzla ilgili sıkıntılardan dolayı petrol yukarı çıkıyor. 118 dolar. Ve hani böyle giderse çıkmaya devam edecek. Bu kadar basit. Evet, çok iyi bakın kendinize efendim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Hadi abone olun hatırlatayım ya, sonuna kadar <laughs> seyredenler var mı aranızda? Olanlar en azından abone değilseniz lütfen abone olup kanala destek verirseniz çok sevinirim. Bildirim zillerinizi de açın lütfen. Yani 100.000 olmama çok az kaldı. Böyle birazcık böyle bir küçük omuz gerekiyor bana. Böyle ufaktan hani olur ya, böyle bir omuz versen birisini kalkındırsa, ufaktan bir omuz atsanız burası 100.000 olacak. Görüşmek üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın.